Simitçi. Simidi.
Şş, şuradan birer simit al da katık edelim lan.
Simitçi.
Sende de yok mu lan?
Yok bende de.
Ulan ne hale düştük be. Simit alacak paramız kalmadı değil mi?
Abi biz hallederiz. Simitçi!
Bu ne ya? Ya bu olacak iş mi abi? Çoluk çocuk gitti sana simit alıyor.
Oğlum karın tokluğuna çalıştırıyorum işte. Karnımı doyursunlar diye iş verdim. Ne var bunda?
Ne mi var bunda? Abi halin züğürt ağadan beter. Bak dedim yine diyorum. Şuraya iki tane masa atalım. Temiz temiz kumar dönsün.
Kumar yok.
Tamam. Haraç keselim.
Araç kesmek de yok.
Ee, kaçakçılık yapalım.
O da yok.
Abi o da yok, bu da yok. Arabanın anahtarını ver o zaman korsan taksiye çıkayım. Vallahi yapacak iş bırakmadın bize.
Bundan sonra iş hayatına atılacağım. Herkes nasıl saygı görüyorsa ben de göreceğim.
Aga onların fazla parası var diye saygı görüyorlar. Emin ol yoksa hepsi senden daha fazla rezil iş çeviriyorlar.
E biz önce parayı buluruz, sonra rezilliğe başvururuz.
Oho. Abi vallahi bu kafayla zor. Sen fitreyi zekata toplayacaksın ki bulasın parayı.
Hiç mi para yok lan kasada?
Hiç yok abi. Ee, ama paraya çevirecek bir şey var elinde.
Ne var?
Aha bu. Murat'ın evinin tapusu. Hala bizde.
Ee?
E mi? Abi satalım, parasıyla da yatırım yapalım işte.
Ev bizim değil ki oğlum. Nereye satıyor?
Abi tapusu hala bizde.
<laughs> Oğlum tapu dediğin kağıt parçası. Bizde olması bir şey ifade etmez.
Allah Allah. İyi de biz oraya yerleştik abi.
Ne demek yerleştiniz lan?
Yani zaten hani hiç gelen giden yoktu ya oraya. Biz de gittik oturduk.
Ulan ya ben kimlerle iş yapıyorum? Neyse, Murat'a gözükmenin zamanı geldi demek. Tapuyu gösterelim. Alacağımızı tahsil edelim bari, ne yapalım?
Yani abi.
Buyur abi.
Bu ne oğlum?
Simit abi.
Ee, birer tane alaydınız ya. Niye hepsini aldınız?
Abi birer tane ver dedik. Koktu dedik. Vermedi. Biz de dövdük.
Aldık tablayı geldik abi.
Ne var ki bunda ya?
Arkadaş ben suçtan kaçtıkça suç paçamdan aşağı çekiyor yeminle. Aa, sizden olmayacak. Hepiniz ayrı manyaksınız.
Tamam. Ee, tapuyu ne yapayım abi?
Ver bana. Bir işe yarasın bari.
Abi biz martı mıyız ya?
Ehe. Al. Madem hepsini aldınız,
Hayırdır? Ne işin var burada?
Aa, beni hiç mi özlemedin be Murat'ım?
Ne var? Ne istiyorsun?
İmza.
İmza.
Büyük bir hayranım da. Seninle beraber tapuya gidelim de bir imzanı alalım he.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
E paramızın peşinden koşmak da mı kabahat oldu be? Paramı ver, e ben de çekip gideyim.
Bende değil para.
Kimde?
Bakın, uyarıyorum sizi. Yaklaşmayın bana.
Yaklaşırsak ne yapacaksın? Polisi mi arayacaksın lan?
Yok, aramayacağım. Kendi işimi kendim hallederim ben.
Ah! Ah! Kısa günün kârı.
Hadi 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 hadi. Çaldılar paranı benden.
O zaman bana çalanları ver, e ben de öyle gideyim.
Çalanları nasıl vereyim? Kim bilir nerededirler şimdi.
E içeri davet etmeyeceğim mi? Bir çayını içelim he.
Şşş. O kadar değil.
Ne o? Utanıyor musun benden abisi? Geçmişin hiç mi hatırı yok bu oğlum? E geçelim de içeridekilerle biraz sohbet edelim he. Seni ne kadar tanıyorlar bakalım.
Olmaz dedim.
E ama sen de ne desem hayır diyorsun. En azından şu içeride yakınlaştığın kızla biraz sohbet etsek. Merak etme, hakkında iyi konuşurum ha. Kızcağız senin nasıl biri olduğunu bilsin değil mi?
Tamam, vereceğim paranı.
Ne zaman?
Yarın.
<laughs> En son öyle dediğinde ortadan kaybolmuştu. Kusura bakma. O konuda sicilin pek de temiz değil ha.
O zaman kaybedecek bir şeyim yoktu. Şimdi kaybedecek çok şeyim var.
Yarına kadar nasıl bulacaksın o kadar parayı?
Alo. Eğer teklifin hala geçerliyse kabul ediyorum. Vereceğim size bilgileri. Ama öncesinde bir miktar para almam lazım. Tamam, o halde yarın.
Bugün, bugün.
Bu gece alma şansım var mı? Peki. Bekliyorum.
Oldu mu?
Oldu. Hem de çok güzel oldu. Yarın paramı getir.
Tapu?
Tapu. Parayı getir. Tapuyu al. Ha, yeni mekana getirirsin ha.
Eskisine ne oldu?
Manyağın biri yaktı.
Tanışmak isterim kendisiyle.
Paramı getir Murat'ım. Yarın o para bende olacak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Murat'ım.
Yeni mekanın güzelmiş. Sessiz, kuytu, tekinsiz.
En önemlisi de o. Evet. Tekin siz. Getirdin mi paramı abisi? Aç bakayım. Aferin ha. Hiç beklemiyordum biliyor musun? Kaçar gidersin sanıyordum. Ama bu sefer kaybedeceklerin hakikaten fazlaymış.
Tapu nerede?
Tapu burada.
O ne?
He. Salime Hanım söylemedi mi?
Neyi?
E sabah tapuyu bana devretti.
Ne diyorsun lan sen?
Lan mı? Abilerine lan diyecek kadar büyüdün ha. Abisi biz anneanneni bulup sağ salim sana teslim edelim. Teşekkür edeceğin yerde nankörlük ediyorsun ha.
Bana bak.
Lan sen bizim mekana. Şşş. Sakın. Bana bak abisim. Benim paramı çaldırdın. Sonra da mekanıma girip kasayı patlattın. Karşılığında canını almam lazımdı. Ama ben onun yerine evini aldım. Şimdi kararımı değiştirmeden bas git buradan.
Bana bak. Bir daha seni ve bu itlerini ailemin, sevdiklerimin yakınında görürsem göreceğin son yüz benim yüzüm olur.
Hadi bakalım.
Şşş. Nereye abisini?
Abi dövmeyelim mi?
E adam buradayken döveydin ya. Şimdi mi aklın başına geldi?
Şuraya bak ya. Gelen vuruyor, giden posta koyuyor. Biz ne iş yapıyoruz abi burada? Abi ya bize yol ver ya da bizi boş ver.
Laflara bak laflara. Sen yumruğu yiyince bir cesaret geldi. Hayırdır abisi? Al madem buyur.
Ne yapacağız bunu?
E gidip Murat'ı vuracağınız.
İyi abi biz nasıl silah falan
Heh işte. Yapamayacaksanız atıp tutmayacağınız abisi.
yaparız.
Oğlum manyak mısın lan sen?
Manyağım lan.
Abi.
Abi.
Heh.
Bunlar ya gerçekten gidip vurursa?
Yok bu oğlum. Bunlar kendini bile vuramaz. Kuru sıkı mermi var silahta zaten. Vursalar da bir şey olmaz. Zaten akşama kadar dolanırlar. Abi biz yapamadık deyip geri dönerler. Bir alt olmaz bunlardan.
İnşallah.
Lan sok lan şunu beline, bir gören olacak be.
Burada kim görecek oğlum?
Ya oğlum saçmalama, harbiden adam vuracak mıyız?
Vuracağız.
Ya saçmalama be.
Yediğin dayağın tadı hoşuna gitti galiba. Bana ağır geliyor artık kardeşim. Sen git karışma istersen. Ama ben ciddiye alınmamaktan, itilip kakılmaktan, hep dayak yiyen taraf olmaktan sıkıldım artık.
Sen ver bakayım bana bir şunu ya. Ver ver. Ver bakayım.
Oyuncak değil lan o, dikkat et ha.
Ee sonra ne olacak peki? Yani şimdi adamı öldüreceğiz, Hakkı'ya mı yaranacağız?
Onu takan kim oğlum? Şu işi halledelim, güvenini kazanırız. Parayı alırız, kaçarız işte.
Anlıyorum, çok iyi.
Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın oğlum, ne yaptın?
Hayatını karartmana engel oldum lan. Sonra bana teşekkür edersin. Lan oğlum nereye gidiyorsun?
Mermi bulmaya.
Of! Ya bekle be bekle.